Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Sizleri kanalımda görmekten çok mutluyum. Yepyeni bir video ile yeniden sizlerleyim. Videoya geçmeden önce lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bugün de sizlere birbirinden güzel paylaşımlar, yepyeni görüntüler sunacağım. Paylaşımlarım güzeller güzeli Elçin Sangu'dan olacak. Türkiye'nin sevilen dizi karakterinden en güzel kareler izlerken kanalımı izlemeyi unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Her yeni gün yepyeni videolarımla sizlerle olacağım. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.